Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün bu şirin güzel yere kahvaltı yapmaya geldik. Ordu yöresine ait birkaç tane kelime dikkatimi çekti. Onları size anlatarak göstermek istiyorum. Şimdi tesisimizde kahvaltımız hazırlanırken ben de size bu kelimelerin Orduca anlamlarını anlatacağım. Böyle şirin bir yerdeyiz. Böyle yürüyüş merdivenlerinden aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Evet. Şurada merükmenden yuvarlanmayın yazıyor. Yani merdivenden yuvarlanmayın demek istiyor arkadaşlar.
Hocam siz buradan dönün, ben buradan geleceğim. Tamam dostum. Vallahi bence de çekilir yani.
Evet.
Merikmenden yuvarlanma.
Evet arkadaşlar.
Merikmenden yuvarlanma.
Oraya o karı gidersen oraya gidiyor. <laughs> Yani tabelanın gösterdiği tarafa doğru giderseniz oraya kadar gidersiniz demek istiyor arkadaşlar. Burası da akuru akuru bahçeye gidiyor. Yani aşağı tarafa giderseniz bahçeye gidiyor demek istiyor. Evet, burada yine kafası taşa vurman karışmam. Yani kafası derken kafanızı demek istiyor arkadaşlar. Kafanızı taşa vurmayın, karışmam. Burada yine bizim kösele dediğimiz bıçak bileme, orak bıçkı bileme aleti var. Böyle nostaljik bir yer arkadaşlar. Evet, şurada yine bir yazımız daha var. Ağzına davul çıkasıca o karına bakayım. <laughs> Bunu zaten anlamışsınızdır herhalde. Yani burada güzel yine nostaljik bir kamelya var. Evet, kaç oradan azbağa bak. Semelek. Eyniğin kalın giyde ımık tutsun. Yani arkadaşlar üzerinizi kalın giyinin, ımık tutsun derken de sıcak tutsun demek istiyor. Yine burada yön tabelalarımız var arkadaşlar. Bunları da çekeyim. Irmak kıyına çimmeye gideyim. <laughs> Irmak kenarına yüzmeye gidiyor demek istiyor sanırım.
Avurdan ağrı dost doğru kanyona gideyim. Yani bu işaret Küpkaya Kanyonu'na gidiyor demek istiyor arkadaşlar. Avurdan ağrı derken şuradan doğru demek istiyor. Evet arkadaşlar, masamız burası. Hazırlanıyor şu an kahvaltımız. Şurada bir iki yer daha var anlatmak istediğim. Kız kısmı ugada gezer mi? <laughs> Aga o neydi gı? Yani bizim yöre ait ama ben bile konuşmaya konuşmaya arkadaşlar. Konuşurken zorluk çekiyorum bu şiveyi. Evet arkadaşlar, tesisimiz burası. Kahvaltı yapacağımız yer. Çok güzel manzarası var. Şöyle aşağıdan ırmak akıyor. Görebildiğiniz üzere. Burası Küpkaya Kanyonu'na gidiyor arkadaşlar. Bu ırmağın devamı kanyona gidiyor. Kanyonu da sizlere çekip göstereceğim zaten. Yani böyle bir manzaramız var. Ondan sonra şurada arkadaşlar Frakya sökenme kehten gidersin yazıyor. Yani frakya derken arkadaşlar şunu kastediyor. Sökenme derken yaslanma. Kehten derken de şu aşağıda gördüğünüz uçurumu kastediyor arkadaşlar. Gidersiniz zaten hepimiz biliyoruz. Yine burada frakya dayanma, kaç oradan öte git. Yani frakya derken yine arkadaşlar dediğim gibi bunu kastediyor. Dayanmayı zaten çoğumuz biliyoruz. Kaç oradan az öte. Kaç oradan az öte. Yani arkadaşlar tehlikeli. Kırılsa aşağısı bayağı bir yüksek yani. Belki bir 20-30 metre kadar yüksekliği var. O yüzden uyarı levhaları güzel olmuş. Ve şu an kahvaltımız geliyor arkadaşlar. Ben şu an kahvaltıyı da size göstermek istiyorum. Serpme köy kahvaltısı sanırım.
Sadece soğukları abi.
Evet, bunlar sadece soğuklarmış şu anda. Şöyle bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buradan yürüyüş yolumuz var. Yürüyüş yolumuz ırmak kenarına kadar iniyor. Böyle nostaljik bir yoldan. Burada yine bir kamelyamız var. Burada da oturup kahvaltı yapılıyor. Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel bir yerdeyiz. Biz şimdi arkadaşlar burada kahvaltımızı yapacağız. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Size daha Karadeniz yöresine ait güzel şeyler göstereceğim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.